Trump ve Macron'un Kovid-19 salgınının yenilmesi ve küresel ekonomilerin yeniden faaliyete geçmesi sürecindeki gelişmeleri ele aldığına işaret edildi ve iki lider G7 Liderler Zirvesi'nin yakın zamanda yüz yüze yapılmasının önemi hususunda mutabık kaldı bilgisi paylaşıldı. New York Belediye Başkanı Bill de Blasio, kentin eyalet yönergeleri doğrultusunda haziranın ilk ya da ikinci haftası birinci faz açılmaya hazırlandığını söyledi. Birinci fazda üretim, inşaat, toptan ve perakende satışları açılacak. ABD Başkanı Trump, sosyal medya platformlarının paylaşımlarından hukuki olarak sorumlu tutulmasını öngören bir kararname imzaladı. Trump, "Amerika tarihinde ifade özgürlüğünün karşılaştığı en büyük tehlikelerden birisini yenmek için bugün buradayız" ifadelerini kullandı. Chevron, küresel iş gücünü %10 ile 15 arasında azaltmayı planlıyor. Bu, pandemi sonrasında dönemde petrol piyasasının büyük isimleri arasında en büyük iş gücü kesintisi olacak. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.